Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün eFootball 2022'de rastgele seçimli maç yapıyoruz. Bare. Bir dönemlerin en kaliteli dizisidir Asmalı Konak.
Fena. Ama şunu söyleyeyim sana, bir Ezel yapmaz. <clears throat>
Saçmalama be. Özcan mı Kenan mı? Film olarak söylüyorum bunu. Hangisinin oyunculuğunu daha çok beğenirsin?
Kenan.
Niçin bunları konuşuyoruz? Çünkü bu oyunda konuşacak bir şey yok.
Bugün biraz boğazıma girdi.
Hacı rastgele maç. Beşinci de takımı seçmeni istiyorum.
1, 2, 3, 4, 5,
Juventus. Ben ne diyeceğini o kadar iyi biliyorum ki.
3.
Evet.
Juventus. Oyun planı yapmadan giriyoruz.
Direkt giriyoruz.
Boğazıma girdi. O stat çok... Allianz Stadyum. Hacı çok...
Hacı direkt girmek de iyi. Oğlum ne oluyor zaman? Ya yeniliklere bak ya. Millet market yapmış, oyuncu satıyor. Bilmem ne, bunlar krampon sesleri duyduruyorlar. Maç sonunda da maçın adamı. Ya Allah cezanızı vermesin ya. Vallahi çok sinirliyim hacı ya.
Peki sence paket açılımı nasıl olacak?
Ya nasıl olursa olsun ya, bu oyun oynanmaz oğlum. Vallahi oynanmaz ya.
Helal. Arkadaşlar paket açılımları için bize ulaşabilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun.
Oynayan bulursa.
Oynayan illaki çıkar ya. Müdavimci insan çok.
Yani.
Ben mesela aynı kafelere giderim hep. Aynı şeylere giderim. Öyleyimdir ben. Ben öyleyim.
Aynı Popeye serisi.
Aa, Popeyes ya.
Kör oldu.
Çok başka bir şey Popeyes.
Kör oldu.
Köroğlu Popeyes.
Sen hani var ya benliğimde, haykırıyor gözlerimde.
Yani.
Vurdular beni ansızın o toyluk günlerimde.
Bak şu bile kasıyor, farkında mısın?
Güzel şarkıdır.
Adamım.
Aa.
Ya sus artık adamım ya, o anlamda diyor. Müsaadenle.
Abi oyun piksel piksel, görüyor musun?
Evet.
Donuyor ekran.
<laughs> Ana! Çok iyi kay... Ana!
Hadi canım sen de.
Ana! Penaltı. İğrenç filelere vuruyordum kafamı. Acı ne yaptın sen?
Oğlum, yenilikler öğreniyoruz.
Yeni ligler mi öğreniyorsun?
Yenilikler.
Olanlar yetmiyor mu? <laughs> Bak agresif bak. Acı yanlış anlama da.
Adamı zıngıldatırım. Morata. Bu da hani seven vardır sevmeyen ama oynadığı bütün yerlerde bence iyi bir performans sergilemiş bir oyuncu.
Hadi çok da gol kaçırmıştı var. Ben bunu kime benzettim biliyor musun?
Werner çok mu iyi? Werner de çok kaçırıyor. Kime benzetiyorsun?
Enes Ünal.
Enes Ünal'la bunu mu bir tutuyorsun? Stil anlamında.
Stil anlamında hocam, yoksa kalite olarak değil tabii ki.
Yani.
Enes daha iyi oldu.
Enes topçu mu ya?
Penaltı.
Faul.
Sinirlendim, kusura bakma.
O şey poposu nasıl çıktı lan onun?
Adamın hareketini gördün mü?
Evet. Oluyor böyle şeyler ya. Şöyle başlayalım bari de. Hop. Bak kanattan aldım mı korkacaksın benden. Bak. Dönerim. Sonra yine böyle dönerim. Ne yapacağımı anlayamazsın. Bak. Bu kadar basit işte. Görüyorsun değil mi? Bak. Ne? Gittim pazara. Al. Bu kadar basit. Yapıştır. Cuadrado. Cuadrado. Sol ayak hiç yok.
Abi top böyle böyle gidiyor ya.
Ben bir de 360 lira para verdim bu oyuna, biliyorsun değil mi?
Hakikaten mi?
Evet. Teşekkürler. Beynim bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Sizce Serdar'ın kulağına ne söyledi?
Evet, yorumlara yazın. Hacı şu ataklarda hep varsın ya.
Ya Allah rızası için konuşma ya.
Ana.
Oğlum taraftarlar Quaresma diye bağırıyor. Ya ver şu topu be.
Al lan artık.
Bak bak bak.
Sığır. Cuadrado. Pas. <laughs> Nereye gittin oğlum sen? Vur lan. Ay Morata'sı. Hakikaten Enes Ünal gibiymiş. Çok güzel.
Abi neler oluyor ya?
Bitirme sakın. Daha dur. Bu daha iyi günlerin.
Ya 2021 ne kadar iyi oyunmuş ya. He?
Oğlum belki de o kadar eleştirdik diye mi yaptılar? Bakın kıymetini bilmiyorsunuz bu. Orada maç mı biter ya?
Vallahi 2 yıl değil, böyle oyun çıkacaksa ben 5 yıl oynamaya razıyım 2021'e.
Vallahi
Vallahi billahi razıyım.
çok abone kaybettiler ya. Bakalım toplayacaklar mı geri? Sence toplarlar mı?
Ya şey mi bu, direksiyon mu toplasınlar ya?
Helal. Ver şu topu be. Şu çalımlarda ben dünya standardındasın diye düşünüyorum.
Ya herhalde canım sen.
Hacım ben bir gideyim ben.
Şey tekmeleseydin beni.
Onu da yaparız. Ne oluyor öyle çıkıyor bir şeyler ya?
Hayır bir de bir şey söyleyeyim. Ben yapıyorum da çıkıyor ha.
Evet.
Bak.
Bak.
Niye ben yapıyorum senin adam da çıkıyor?
Ya ne bileyim onu bile yapamamışlar.
<laughs> Abi baksana. Bak senin moralini bu.
Benim dikkatimi dağıtıyor. Oyunun şeyini bulduk, bug'ını bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar start'a basarak geçirebilirsiniz belki. Ben giderim oradan.
Ya ver şu topu be.
Hadi yine şortluk çıktı. <laughs> Geç şuraya geç diyor bak. Bak öndeki sensin domalı.
Kim bu şey mi? Hacı kop maçlarında çok yapmışlığımız var.
<laughs> Evet çok iyiydi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir oyun olursa bu sene benden kop şey olmaz.
Danilo bir de ya.
Şurada şu şarkıyı söylemeni beklerdim. Yine de vazgeçmem.
Ben daha çok şeyi söyleyeceğim. Danilo Şef'in repliklerinden. Danilo şey yaptı.
Ne olacak? Bak. Bir onu yapabiliyordum. Vermiyor hiçbir şey.
Ne? Hakikaten ayıp ediyorsunuz ha. Ay şu çalımlarda hep varsın. Hep nazar değdiriyorsun, farkında mısın? Ya sen R2'lerle çalımlar falan. Sen var ya. Bernardo şu an ne olduğunu anlamadı. FIFA'ya gidiyor galiba.
Abi benim yerime adam şey yapıyor ya.
Ana.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Hop. Şey onu nereden alacağını biliyorsun değil mi? Oğlum niye duruyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Bak onu nereden alacağını biliyorsun. Kaleden alacaksın şu an o topu. Senin gibi Cuadrado'nun geçmişini ben. Sakin. Benim bildiğim Yasin onu atar. Kulusevski'yi beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
Valla.
Gerçek futbolunu beğeniyorum.
Bu sefer geçmeyeceğim zaman geçsin diye.
Ama bu aralar favorim şey. İtalya'da neydi kanat? Gol attı kupada falan şeyde finallerde.
Insigne.
Chiesa.
Aa.
İyi değil mi?
Chiesa çok iyi.
Tavsiye ederim FIFA'da.
Oğlum kamera gelmedi ya. Bir iki hadi bir tane.
Ya atsaydın da şunu shortsluk video çıksaydı ya. Bak bak.
Oğlum bas start'a geç.
Hadi senin bir şey kaldı. Düğünlerde ancak oynarsan. Bir o kaldı oynayabileceğim. Ben de. Yere atmaya çalıştım kendimi.
Çok üzgünüm.
<laughs> Yere atma.
Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ciddi söylüyorum, çok üzgünüm bak.
Kulusevski bu arada.
Arkadaşlar. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Şöyle düşün bak. <clears throat> Küçük bir, bu bugün çekeceğimiz son video olduğu için bir şey söyleyelim.
Hacı çok büyük hayal kırıklığı değil mi?
Koskoca PES. Yılların PES'i. Ve PES tarihinin en kötü oyunu bu. Yani şu anda PES 13 oynasak bak indirelim oynayalım.
%100.
Bundan çok daha keyif verir.
Peki amaçları ne?
Mobil oyununa senkron yapmaya çalıştılar.
Niye o monitörü değiştirdiler? Monitör diyorum. Oyun tarzını hani bir şey gençler bilmem ne mod.
Bak şu görüntü nerede olacak biliyor musun? Bu görüntü sen konsoldan oynadığında eğer mobil biriyle oynamak istiyorsan bu görüntü olacak. Anladın mı? Yani bu mobil oynayan adam da bu görüntüyle oynayacak telefonda.
Herhalde canım. Mobilde böyle oynayıp biz 2021 tarzını oynamayacağız herhalde.
Ha. Yani konsoldan konsola bu görüntü asla olmaz. Onu düzeltecekler. Ama sen eğer ki mesela ben mesela mobilden oynayacağım. Sen diyeceksin ki ben konsoldan oynayacağım. İşte bu görüntüyle oynayacağız biz.
Peki sence şöyle bir şey yapmak çok zor olur mu? Bir seçenek sunup bu oyunu böyle kabul edenlerin oynayabileceği.
Zaten
Bak bir de 2021'i 2022'de kampanyalarla devam ettirebilecekleri bir seçenek.
onu yapmazlar artık. Ben kabul ederim bu arada.
Vallahi ederim, billahi ederim.
Kabul ederim. Ama bu oyun ya illaki düzelecek. Bu yıl düzelmesi önümüzdeki yıl.
Hacı neyi düzelecek? Ama bir yılımız boşuna gitti hacı.
Önümüzdeki yıl düzelir. Ne yapacaksın?
Hacı ben 33 yaşına geldim.
Vallahi billahi ya.
Reflekslerim kayboluyor artık.
Şöyle bir durum var. Tek sıkıntı şu: oyun illaki düzelir. Oyun güzel olduktan sonra illaki kaybettikleri kişiler geri döner ama FIFA inanılmaz bir deniz.
Hacı sokak futbolunu şey yaptılar ya.
Her şey var yani.
Ayak futbolunu yaptılar abi.
Voltaları bilmem neleri. O yüzden kariyerde rebootları bilmem neleri
Hacı Revolt, Volta, Volta. Balık bile tutuyorsun.
ve balık da aynen.
Her şey.
Sen de balık tutmadan kapatalım istiyorsan.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın ve pes yani ve pes Türkiye kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.